Survivor iki bin yirmi üçte kimler olacak? Survivor'da bir değişiklik olacak mı?
Survivor'da e, bu sene belli bir değişiklik yapıyoruz. O da şu, e, aklın da ön planda olduğu. Sadece aklın değil ama eskiye göre fiziksel üzerine değil sadece. Hani benim zekam iyi, parkurda avantaj sağlayabileceğim dedi, parkurda avantaj sağlayabilirim dediğin bir e, Survivor'a geçiyoruz şu anda. Yani biraz böyle ne diyeyim sana, şey tarafını özledim. Özge Ulusoy, Pascal Nouma, e, hani o dönemde böyle aşırı fiziksel değildi.
Aa evet.
E, Asena vardı bizim o ilk Survivor'ımız, şeyde yaptığımız, celebrity'ler yaptığımız. Biraz açıkçası e, o Survivor'ın e, tadını vermek istiyorum. E, o yüzden de biraz daha böyle parkurları kıranların değil, e, hem aklı olup hem belli bir becerisi olanların olduğu Survivor canlandırıyoruz kafamızda.
Ee, Acun hep, yani sen bizim televizyon dünyasında hayatımıza hep yeni bir format getirdin, gösterdin. İşte Survivor'lar, işte o dans yarışmaları, o sesler, yeteneksizlikler hep seninle beraber gördük. Ee, aslında herkesin merak ettiği şey şu: kafanda yeni bir program var mı? Yeni bir format var mı? Senin bize anlatacağın, tanıtacağın, hiç seyretmediğimiz bir şey var mı diye soruyorlar.
Yani şöyle aslında biz, yani şöyle bir şey var aslında. MasterChef'in olağanüstü başarısı bizim açımızdan yeni şeyler, yeni formatlar denememizi engelliyor.
Hmm.
Yani ben şöyle söyleyeyim sana. Baktığım zaman MasterChef üç tane tabii ki şefimizi bir araya getirdiğimiz, onlara inandığımız ve aslında onların şovu olan bir program. Beni iki şey çok mutlu ediyor burada. Bizim kanalla ilgili hep Acun'un yaptığı işler tutuyor diye bir teori vardı. Ben Survivor'da Murat'ı ön plana çıkararak, MasterChef'te de hiç olmayarak bunu kırdığımızı düşünüyorum.
Evet.
Yani benim başarılı tarafım illa sunuculuk tarafı değil. Biz prodüksiyonu iyi yapan bir ekibizi ispat ettik MasterChef'le. Doğru isimler bulduğumuzu düşünüyorum. Şeflerimize buradan gönül olsun sevgiler. Onlar bence olağanüstü başarılılar ve geliştirdiler kendilerini. Ama o kadar başarılı ki program. MasterChef'in yerine kalk da bir şey koy şimdi bakalım. O kadar iyi gidiyor ki ben akşam ne zaman yakalasam MasterChef seyrederken buluyorum kendimi. O yüzden o bizim yeni, bundan sonra yenilik yapmamıza bir ara verdi diyebilirim.
Çok sevdiğimiz bir ortak, sevdiğimiz bir abimizin bir sorusu var. Tam da bununla ilgiliydi. Diyor ki Acun diyor birazcık kendisini televizyon ekranından çekti ve daha çok işte Hull City'ye, iş insanı Acun'a daha böyle e, bu taraflara mı yöneldi? Ben bir televizyon izleyicisi olarak bundan üzülüyorum diyor mesela. Bunu sorar mısın? E, televizyondan biraz artık koptu mu? O işte sıkıldı mı artık gibi soruyor. Sen bilirsin onun soruyu nasıl sorduğunu.
Ya evet evet çok nazik sorar o. Evet. Ee, Acuncum diye sormuştur hatta.
Şimdi konu şu. Hayatımın belli dönemlerinde yeni bir operasyona girdiğim zaman aslında öbür dünya ile ilişkimi keserek o operasyona giriyorum. Ya bu Acun Firar'dan beri de böyle yani. Hani yeni bir olay çıktığı zaman onu yaşıyorum hayatımda ve büyük vaktimi alıyor. Mesela <clears throat> Eksen döneminde altı ay ofisten çıkmadık. altı ay boyunca biz ofiste toplantı yaptık. Eksen'in doğum zamanında. Sonra şimdi yenilik yapmadan da duramıyorum. Hani proje olarak belki şu anda tıkandık diyorum ama kendi projem olarak tıkanmadım. Hmm. Şimdi bir takım aldım. Ve bütün fokusum bu takım. Yani takımın her problemiyle ilgileniyorum. Elimden geldiğince çözmeye çalışıyorum. Takımın daha başarılı olması için, taraftarların daha mutlu olması için, onlarla takım arasındaki bağları kuvvetlendirmek için elimden geleni yapıyorum. O yüzden de öyle bir dönemdeyim ki şu anda tamamen Hull City konsantrasyondayım. Ama <clears throat> şöyle söyleyeyim. Daha geçen e, yani Dubai'ye bir saatlik toplantı için gidip toplantı yapıp geri döndüm. E, yarın ben şimdi Prag'a uçuyorum sabah. Yani Prag'da toplantım var. Bunlar hep medya tarafı aslında. O yüzden hani öbür taraf oradan e, taviz verdim diyemem. Los Angeles'ta Leyla'yı görmeye gittim dedim. Ondan sonra Las Vegas'ta akşam bir saatliğine bizim e, çok değerli dostumuz Meksikalı e, Ricardo Salinas vardı. Ona uğrayıp bir saat toplantı yapıp oradan devam ettim. Yani <clears throat> baktığın zaman e, tabii ki televizyon benim her zaman e, önemli bir işim. Ama ekran önü için artık eskisi kadar vaktim olmadı. Doğru yani orada hani evet sağ olsun o üzülüyor belki ama e, ben de üzülüyorum. Ama yapacak bir şeyim yok şu anda. Hani Hull City'yi benim şu anda mümkün olduğu kadar iyi yerlere getirmem lazım. Orada yaşıyorum.
E, Survivor iki bin e, ya bu yeni Survivor'ın kayıtlarını hiçbir yerde bulamıyoruz diye size sormuşlar. Nasıl bulamıyorlar bilmiyorum.
Başvuru mu acaba?
Evet.
Bana cepten ulaşsınlar.
Ben size buradan söyleyeyim Acun'un cebine o zaman <laughs> madem öyle sen söyledin onu diye. Acun program bitti. Daha soracak soru var. Gelen soru da var. Ama e, çok teşekkür ediyoruz.
Şey, haftaya devam edelim aynı saatte.
Vallahi çok iyi olur biliyor musun? <laughs> Sen yabancı değilsin.
Çok teşekkür ederim. Senin programa gelmek benim için bir zevk.
Çok teşekkür. Sağ ol. Benim için de öyle.
Bak bunu arkadaşımız diye söylemiyorum.
Sağ ol.
Bunu eminim öyle söylemediğimde bildiğine. Ben çok programa katılıyorum. Burada herhalde iki saate yakındır birlikteyiz. İnan on beş dakika gibi geçiyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Çünkü sen şöyle bir özelliğin var. Bende de olan bir özellikti o ve benim açımdan hayatımda çok başarılı sağlayan bir olaydı bu. Konuğunun cevabını dinliyorsun ve onun üzerinde gezebiliyorsun. Soruyu sordum geçtim, soruyu sordum geçtim değil. Bu çok önemli bir özellik.
Sağ ol.
Senin tabii ki çok önemli misafirlerin de oluyor. Onları da seyrediyorum. Siyasi dünyadan da oluyor. Yani senin programını seyretmek zevk, gelmek de bir zevk.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
En kısa zamanda ne zaman istersen yine buradayım.
Benim için de öyle. Benim için de seni ağırlamak çok büyük bir zevk.
Sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum. Her sene kırmıyorsun. Sezonda bizi muhakkak bir kere burada onurlandırıyorsun. Katıldığın için bir kez daha teşekkür ederim. Önümüzdeki yayın dönemi inşallah. Tekrar görüşürüz.
İnşallah. İnşallah.